YurtayDer neden doğdu? Niçin gerekliydi? Bu noktada biz oradan başlayalım isterseniz. Hı hı. YurtayDer bin dokuz yüz doksan yedi yılında birkaç arkadaşımızla beraber toplumda kendisini ifade edemeyen veya sosyal baskıyla kendisini bulamayan arkadaşlarımızı cesaretlendirip geçmişteki kültürümüze sahip çıkan bir dernek oluşması noktasında biz Afyonkarahisar'da bin dokuz yüz doksan yedide düğmeye bastık. Hı hı. bin dokuz yüz doksan yediden iki bin on bir yılına kadar on dört yıl aralıksız bu derneğin içerisinde faaliyetlerde bulunduk. YurtayDer gerekliydi çünkü sosyal baskı çok rahatsız ediyordu hepimizi. YurtayDer gerekliydi. Orada kalan çocuklarımızın, kardeşlerimizin hangi yollardan geçerek başarılı olabileceğini anlatacak abileri olmalıydı. YurtayDer gerekliydi. Toplumun bu soruna parmak basacak, biraz önce sizin dediğiniz gibi taşın altına elini koyacak insanlar gerekliydi ve YurtayDer bunun için vardı. YurtayDer'in kuruluş amacı toplumda kendini ifade edemeyen arkadaşlarımıza yardımcı olmak birincisi. İkincisi toplumsal kimliğimizi korumak. Biz hiçbir zaman inkar etmiyoruz. Orada yetiştik, iyi ki orada yetiştik. Oranın şartlarını çok iyi olduğunu biliyoruz. Biz o şartlardan geldik. O imkanlar, o fırsatlar bize verildi ve biz burada konuşuyoruz. Hı hı. Ve YurtayDer e, yeni oluşacak bu bakanlığımızın sorunları çözümünde katkı sağlamak amacıyla var. Ve dün de Sayın Aile ve Sosyal Politikalardan sorumlu Devlet Ba- Sorumlu Bakanımız Fatma Şahin Hanımefendi ile bu konuları konuştuk. Evet. Kendilerine çözüm önerileri sunduk. Ve YurtayDer şunun için var. Mensup bulunduğu üyelerini çalıştığı iş, iş yerlerinde e, herhangi bir sıkıntıya maruz kaldığında kapısını çalacak bir sığınma için var YurtayDer ve iyi ki YurtayDer var.
Hocam e...